Ramazan'da elbette ki Ramazan pidemiz devreye girecek ve birçok güzel böyle sıcak fırınlarımızın kokuları insanları cezbederekten yumuşak ve sıcak ekmeklere yönlendirecektir. Bu normaldir, insanlığın gereği ama bununla birlikte özellikle kronik hastalığı taşıyan veyahut da enflamatuar dejeneratif hastalıklara maruz kalmış kişilerin bu konuda dikkatli ve hassas davranmaları gerekiyor. Buna karşı alınması gereken tedbirlerin başında tavsiyemiz şudur ki, evet ekmeğe karşı değiliz ama özellikle işte rafine unun tüketilmesi ve beyaz unlarımızın tüketilmesi bu kişilerin enflamatuar sürecini tetikleyecektir. Vücutlarındaki asitleşmeyi artıracaktır. Ve bu da kemiklerimizin ve kas dokularımızın, bağ katmanlarımızın enflamatuar sürece daha yatkın hale gelmesine neden olacaktır. Ama genel olarak, global olaraktan bir ekmeğe karşı tavrımız yoktur. Bununla birlikte şunu söylemek isteriz ki bu kişilerin, bu kronik enflamatuar sürece maruz kalmış kişilerin kuru ekmek tüketimini ön plana alırsa bu vücuttaki romatizmal altyapıya zemin hazırlayan rutubetin, yani o vücuttaki dokuların nem tutma oranının azalmasına neden olacaktır. Kuru ekmekten kastımız tabii ki fırında kurutulmuş bir ekmek değildir. Yani belki bir gün, iki gün dışarıda kalmış ve birazcık da kurumaya yüz tutmuş ekmeğimizdir. Ve bu ekmek elbette ki kaliteli unlarımızla yapılmak kaydıyla tüketimi sağlanırsa bu ekmeğin vücuttaki romatizmal altyapının kurumasına, yani hastalığın olumlu yönde etkilenmesine zemin hazırlayacaktır. Yani özetle diyeceğim şey şudur ki bu kişiler kuru ekmek tüketimini ön planda tutarlarsa, çorbalarına vesaire sulu yemeklerine bunu tercih ederlerse ekmek tüketimi de sağlamış olur ve bu kişilerin de romatizmal enflamatuar hastalığı daha az alevlenmeyle seyretmiş olur.